Herkese merhaba. Sizlerin güvenli gıdaya ulaşabilmeniz için Seferihisar İlçe Tarım ve Orman Müdürlüğü Gıda Denetim Ekibi olarak yıl boyunca denetimlerimize devam etmekteyiz. Sizlerin de güvenli gıda tüketmeniz için bizim denetimlerimizin yanı sıra sizlerden beklentimiz, istediğimiz bazı önemli noktalar var. Bunlardan en önemlisi etiket okuma. Etiket okuma deyince hepimizin aklına ilk etiketi aldığımızda son kullanma tarihi gelir. Son kullanma tarihi evet hepimiz için çok önemli bir detaydır. Ancak denetimlerimiz sırasında da fark ettiğimiz son kullanma tarihi ve tavsiye edilen tüketim tarihi arasında bir kafa karışıklığının oluştuğudur. Bununla ilgili kısa bir bilgi vermek istiyoruz sizlere. Son kullanma tarihi mikrobiyolojik olarak bir ürünün bozulma riski yüksekse bunlar nelerdir? E, yumurta, et ve et ürünleri, süt ve süt ürünleri gibi riski yüksek olan ürünlerde kullanılan bir ibaredir. Ve bu tarih geçtikten sonra bu ürünlerin sağlık açısından kullanılmaması gerekmektedir. Tavsiye edilen tüketim tarihi ise uygun muhafaza koşulları sağlandığında, uygun depolama koşullarında bu tarihe kadar her türlü fiziksel, renk, doku, kalite ve besin değeri olarak özelliklerini devam ettirebilen ürünler için kullanılır. Son kullanma tarihi geçmiş ürünleri riski yüksek olduğundan tüketmiyoruz. Tavsiye edilen tüketim tarihi olan ürünler ise daha az risk grubunda olan baklagiller, yağlar, bisküvi, çikolata gibi daha az riski olan ürünlerdir. Tavsiye edilen tüketim tarihi geçmiş bir ürün, renk, koku ve fiziksel özelliklerini koruduğu takdirde hala tüketime uygun bir üründür. Ancak son kullanma tarihi henüz gelmemiş bir üründe bile uygun nakliye koşulları ve muhafaza koşulları sağlanmadığı takdirde bazı bozulmalar söz konusu olabilir. Bu yüzden bizim için önemli olan en iyi tüketicinin en iyi gözlemi yapan tüketici olmasıdır. Herhangi bir gıda ürünü alırken bahsettiğimiz söz konusu tarihlere dikkat etmenizi tavsiye eder, teşekkür ederiz.